Merhaba arkadaşlar, ben Ulaştırma ve Lojistik Fakültesi Lojistik Yönetimi ikinci sınıf öğrencisi Özcan Şamil Çınar. Bugün sizlere fakültemizdeki programlardan bahsedeceğim. Fakültemizde iki adet lisans programı, üç adet yüksek lisans programı, iki adet de doktora programı bulunmaktadır. Lisans programlarımız Lojistik Yönetimi Türkçe ve Lojistik Yönetimi yüzde yüz İngilizce olmak üzere ikiye ayrılıyor. Fakültemiz Beyazıt Ana Yerleşkesi'nde bulunmaktadır.
Merhaba arkadaşlar, ben Ulaştırma ve Lojistik Fakültesi Lojistik Yönetimi dördüncü sınıf öğrencisi Pelin Akyemez. Aynı zamanda aktif olarak Lojistik Kulübü Başkanıyım. Faaliyetlerimize aletlerimiz, teknik gezilerimiz, sosyal etkinliklerimiz, e, zirvemiz ve Lojistika dergimizi örnek gösterebilirim. Bizi daha yakından takip etmek isterseniz Instagram hesabımızı inceleyebilirsiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ulaştırma ve Lojistik Fakültesi Lojistik Yönetimi Bölümü dördüncü sınıf öğrencisi Helin Su Sevinç. İdari ve akademik kadromuz Siyasal Bilgiler Fakültesi eksi birinci katta yer alıyor. Aynı zamanda derslerimizin çoğunu da yine bu fakültede yer alan amfilerde görmekteyiz.
Merhaba arkadaşlar, ben Ayrıca Zeynep Gül, Lojistik Yönetimi İngilizce bölümünde ikinci sınıf öğrencisiyim. Sizlere staj ve iş olanakları hakkında ufak bilgi vermek istedim. Öncelikle İngilizce ve Türkçe olarak iki farklı programımız var biliyorsunuz. İngilizce bölüm için hem ikinci sınıfın yazında hem de üçüncü sınıfın yazında iki tane zorunlu stajımız var. Bu stajlar en az yirmi üç günü, iş günü olacak şekilde gerçekleşiyor. Türkçe bölümümüz içinse üçüncü sınıfın sonunda bir staj programımız var. Yine aynı şekilde en az yirmi iş günü olacak şekilde planlanıyor bu süreçler. E, bu konularda hocalarımız çok yetkin, e, çok geniş network ağları var. İş olanaklarından bahsetmem gerekirse bu fakülteden, bu programdan mezun olan öğrencilerimizin yüzde doksan beşi genellikle kolay bir şekilde iş bulabiliyorlar, çalışabiliyorlar. E, staj dönemi de buna çok katkı sağlıyor. Staj zamanında kurduğumuz networkler. E, genellikle şirketlerin hava, kara, deniz, e, demir e, taşıma modlarında, ayrıca gümrük departmanlarında, kamuda ve özel sektörde geniş alanlarda çalışabiliyorlar.